Şahmeran hikayesi, Anadolu ve Orta Doğu mitolojilerine dayanan bir halk hikayesidir. Hikaye, Şahmeran adlı bir yaratık üzerine odaklanır. Şahmeran, yarı insan, yarı yılan şeklinde bir varlıktır. Hikayeye göre Şahmeran, güzelliği ve bilgeliğiyle ünlenmiş bir prensesti. Ancak kıskançlıkla dolu olan bir kadın, Şahmeran'ın güzelliğini elde etmek için onun peşine düşer. Bu kadın, Şahmeran'ın yaşadığı mağaraya sinsi bir şekilde girip onu takip eder. Kadın, Şahmeran'a ismini, gözlük ve cilt değiştirme kabiliyetini nasıl elde ettiği hakkında sorular sormaya başlar. Şahmeran, gizemli güçlerini saklamak için kadına cevap vermeyi reddeder. Ancak merakla dolan kadın, Şahmeran'ın yanlışlıkla sırlarını açığa vurduğu bir anı kullanır ve bu sır karşılığında şartlarını yerine getirmesini ister. Kadın, Şahmeran'ın şartlarını yerine getirmez ve onun sırrını halka ifşa eder. Bu sır, ölümsüzlüğe sahip olma umudu olan bir sırdır. Ancak kadın Şahmeran'ın sırrını özene bezene paylaşırken dikkatsiz davranır ve bu sır yanlış bir şekilde halka ulaşır. Sonuç olarak Şahmeran'ın sırrını duyan insanlar ölümsüzlük umuduyla Şahmeran'ı avlamaya başlarlar. Şahmeran ise insanlardan kaçar ve mağarasına geri döner. Ancak insanlar Şahmeran'ın peşini bırakmaz ve onu öldürmeye karar verirler. Bu hikaye bir yaratığın güzelliği ve bilgeliği nedeniyle hedef olmasını ve insanların ne olursa olsun insan özgürlüğünü himaye etme gerekliliğini anlatır. Ayrıca kıskançlık, merak, ihanet ve adalet gibi temaları da ele alır.